Onun karakterlerin yüzleri yüklenmiyor ya. Aslı oğlum. Ama boş ver ya. Şunları şu geri alayım da. Abi şu ortadakileri bana açarsın. Beleşe konacağım böylece sayende. Sağ. Sigma sigma sigma. Bakalım burada biri var mıymış? Vardır kesin. Net vardır oğlum. Bakayım, yokmuş. Yok. Yok. Gidelim. 12. Yenerim ben bunu. Sıkıntı değil. Yenerim. Robot. Evet, oradaymış. Rosa varmış. Hemen gel gel gel. Bili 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 bili. Doberman. Sen bana mı vurdun? Prim. İyi. Bakalım şuraya. Burada da hiçbiri yok. Görmüşüm bunu. Hadi ulti yapsın. Çok sıkıcı. İyi. Böylelik bu kastık. Böyle. Böyle iyi. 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 Ender hiçbir şey çıkmadı. Çıkmadı. Çıkmayacağını da biliyordum. Sen nereye gidiyorsun? Biraz da kimle oynayalım? Biraz da seninle oynayalım. Şömine. Ne? Üçüncü dakika oldu. Hadi. Evet, oğlum yukarıda kim varmış? Yukarıda Mendy. Mendy. Abi karakterin yüzüne niye yüklenmiyorsun? Nasıl oynayacak? Hayır. Karakterin yüzü yüklenmiyor. Net.
Orada bir canım kesmiyor. Abi sen dur. Sen oraya doğru ultiyi atalım. Gel. Gel biri bir. Heh, gel gel gel. Bana hasar verme. Hadi bakalım hasar ver. Ama o hasar verir. Sen mi gelecektin? Yakından gel. Gel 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 gel. Vallahi vururum. Vur. Oh my god. Öldürdün adamım. Şimdi ben de seni keseceğim. İyi böyle kaç. Şurada biri vardı. Kesin net buradadır. Ha şuradadır. Şuradadır aga. Şurada bir yerde. Hemen bir saniye otaya basacağım. Nereye basacağım? Orası tamam. Buraya. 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 Kaçıncı dakikadayız? Evet, karakter açıyoruz. Karakter açmam bir tane kupa varmış. 10 dakika sonra mı geleyim? Ben. Bir tane kupa çok kaçıyor. Yeni karakter açacağım bir de. Hadi kardeşim sen git, büyük benim. Gel vur. Vur. Gel gel gel. Eyvallah. Bak. Aha ona vurdu. Şimdi gördüm. Ota kasarak seni oradan keserim ki ben. Enayi. Şuraya da ulti koyalım. Bakalım sen neredeydin? Hoppa. Bana hasar verme. Ba. Öyle ultiyle keselim. Şimdi şuradaki bir tane yük vardı. Onu alalım. İki tane yük var. Pardon, bir tane yük varmış. Sen şimdi nane yemedin mi? Bir de öpüyormuş.
Üstüne atlama ihtimali var belki de.
Bir şey olmaz. Ulti kullandı zaten. Ben şimdi onu keserim. Sıkıntı değil. Bak sen bir canı kaldı. Bir canı bir bir. Beklersin. Tutmaz. My boy, my boy, my boy.
Hadi. Hadi yeni karakter açıyorum. Yeni karakter açıldı. Vallahi yeni karakter açtım. Vallahi açtım.
Aa. Evet.
Hadi diyelim. Ender savaşçı olarak burada hangisini seçsem acaba?
Ender mi?
Ya senin gene bunu mu seçeyim?
Bilmiyorum, ben şu Barley daha çok hoşuma gitti. Çok azmış be. Direkt kaçtı.
İşte Ender. Ender ya o yüzden. Bizim Süper Ender.
Aa, Süper Ender.
Ne yapayım? Ne yapayım? Hangisi?
Bilmiyorum ki.
Bence bu.
Hayır.
Hangisi?
Oğlum bunların hepsi bombacı ki. Öylesine seçeceğim şimdilik. Açmadım değil mi? Açmadım.
Şimdilik yeni karakterini oynayacağız.
Çünkü değiştirdim.
Yani yeni karakter. Hemen yükselteyim bunu. Hemen. Hemen. Hemen yükseltiyorum bunu. İyi böyle daha iyi böyle. Alt seviye yaptım. Şimdi kostümlerinden. Aa, uğur böceği varmış. Bu neymiş? Mega böcek B. He.
Ne bilmiş?
Mega böcek B varmış. O Mega Neko B varmış. O burada altını varmış. Altın Neko B. Bu ne? B Bites. Peki bu ne? Baş düşman B. Çok değişik. İlk defa oynayacağım bu karakteri. Hadi bakalım. Seç diyelim. İlk defa oynayacağım şimdi. Oynayalım. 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 Oynayalım da oynayalım. Dans edelim de dans edelim. Ha, bunun bir mermisi var. King. Lan benim ismimi çalmış bu. Direkt keseceğim. Hiç acımayacağım. Vururum.
Senin ismin nasıl çalsın?
Benim ismim de King'di. Çalmış işte. Ya. Neyin ya? Yalan atmayayım. Bu kadar da kıskanacağınızı bilseydim ben. Önceden ismimi değiştirdim. Bu arada bunun ultisi böyleymiş. İlk defa oynadığım için.
Ben şimdi yavaşlatma kullanacağım da. Yavaşlatmayı kimin üzerine kullansam? Acaba kimin üstünde? İlk hemen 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 abi kesildi. Altıncı seviye olmasına rağmen karakter kesildi böyle. Böyle çok iyiymiş. Aa, ağlıyor. İlk defa ağladık. Ağlayan bir karakter var. Aynen ama boş verin neyse. Bazı çekiyorsa nefret ediyorum. Evet hadi başla ya. Hadi başla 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 başla. Açıl ya. 9 dakika oldu şimdi. Aldım aldım sağ ol. Eyvallah kuç. 4550 4950 4000'lerden çıkın. Bir saniye hemen şunu keselim. Oha. Gelme vallahi. Abi boş kullandım. Bu oyunda. La oğlum nereye gidiyorsan or. Oh my god, ultiyle öldürdüm adamı. 6947 hemen senin de kanka ben orada mıyım? Uy, canı azaldı. Azaldı. Bitti bitti bitti. Canım bitti. Net bitti. Net net net. Net bitti. Kazandım. İlk defa kazandım. Kazanmışım.
Oha bile.
Evet, çok kolay bizim için. Bir yani benim ustalık karakterim. İlk ustalığı 2 yaptım, gümüş 2 yaptım karakterimdi. Ama hesabım gittiği için bunu oynuyorum. Yoksa öbür türlü oynamazdım. Vallahi sıkma. Vallahi sıkma ya. Sıkma sıkma. Yenildim. Ama ya. Ama ya. Kazanmak da benim hakkım.
Annem çağırıyor hadi. Hadi Taha. Ben yaparım alırım.
Hani şunu da aldım.
Bekle bekle. Tamam ben yaparım, gider misin?
Ya ekran kaydını kapat. Ekran kaydını şuradan şuradan. Aç ekran kaydını kapat.